Merhaba arkadaşlar. Büyükçekmece'deyiz. Mimar Sinan'dayız. Şimdi size burada birçok kişinin ilgilendiği bir konuyla alakalı bir video çekmek istiyorum. Şimdi burası biraz ilerisi, daha doğrusu Büyükçekmece Adliye'nin ek binaların olduğu bölge. Mimar Sinan yani aslında burası. Ve şurayı göstereceğim. Belki diyeceksiniz ki bu sarı toprağı niye bize gösteriyorsun? Şu yüzden şöyle yerden küçük bir taş parçası alayım. Ee, Türkiye'nin Marmara bölgesinin bu bölgesindeki e, yapılan jeolojik araştırmaların bir raporu var. Buraya Gürpınar formasyonu diyorlar. Bir de Kumburgaz formasyonu. Şu an tam geçişin olduğu bölgedeyiz aslında. Görüyor musunuz? Bu bir toprak bile değil. Bir nevi kum. Kum ve kil karışımı. Ben Esenyurt e, Saadetdere'deyim. Orada doğup büyüdüm, ikamet ettim. Ve o bölgede aynı bunun gibi kum formasyonu. Yani buralar çok önceden büyük ihtimalle deniz, okyanus veya akarsu yatağıydı. Yani buralara bina yapmak bu temele, eğer kazıklı yapmıyorsanız, fore kazıklı veyahut da e, depreme dayanıklı, işte izolatörlü, raylı vesaire. Burada herhangi bir oyuncak evin bile barınması mümkün değil. Buyurun. Yani toprak tamam sıkı üzerine şey gelince ama sallandığı zaman aynı şeyi göremiyorsunuz. Yani en ufak bir baskıda söz konusu yerin dökülmesi, özellikle böyle kuruduğunda, çok fazla yağış, su aldığında, çünkü e, her halükarda İstanbul yağışlı bir yer. Her ne kadar ağaçları yok etsek de şurası mesela zamanında zaten akarsu, alüvyonla kaplanmış. Yani bu yakın zamanda da olmuş olabilir. Bu çok eskide olmamış olabilir ama şu toprak formasyonu eski. Zaten toprak bile diyemeyiz aslına bakarsanız. Bir toprak böyle olmaz. Toprağımsı yapı. Burada mesela bir kaya yapısı görüyoruz arkasında. Yani buralar normalde tarım arazisi olarak kalması gereken yerler normal şartlarda. Ama biz İstanbul'u genişlettikçe bütün bu Trakya bölgesini betonla doldurmuşuz. Buyurun. Karşı taraf Büyükçekmece. Bu taraf mezarlık. Burası da zaten o yüzden yapıya şu an için e, açılmamış ama hemen yanında var zaten. Burası da zamanla yapı haline gelecektir.